Aslında biraz yani tarihsel olarak kentlerin bu yaşadığı facianın geçmişine gitmek istiyorum. 1800'lü yıllara baktığınız zaman kentlerin nüfusa oransal değeri %2'ler civarındaydı. Şu anda dünyada bakıyorsunuz bu %50'lere ulaşmış durumda. Kentlerin nüfus artışlarına bakıyorsunuz. Özellikle geri kalmış ülkeler açısından söylüyorum. 50 yılda 60 yılda 15 katı 20 katı artan kentler var. Hatta genel olarak bakıyorsunuz bu ülkelerin bazılarında ulusal ekonomilerinin %80'i bir kente hapsolmuş gibi. Bangkok gibi mesela örnek olarak vermek gerekirse. Türkiye özelinde değerlendirdiğimiz zaman Kurtuluş Savaşı öncesi yaklaşık 17-18 milyonluk bir nüfusu konuşuyoruz. Şu anda 80 milyona ulaşmış durumdayız. Bir Almanya 1920'lerde 80, şu anda gene 80 milyon. Yani olayın bir yerinde bir çarpıklık var. Yani baktığınız zaman gelişmiş toplumlar bunu nasıl çözüyorlar? Modernliği, çağdaşlığı, eğitimi, sanatı, kültürü, kısacası insanın ihtiyaç duyduğu her şeyi var olan coğrafyanın her yerine ulaştırarak bunu çözüyorlar. Bu dengesiz dağılım sistemi her zaman büyük kentlere yönelik bir göcü ortaya çıkarmıştır. Yani aslında İstanbul gibi bir tarihi kentin bu talihsiz çarpık yapılaşma yaşamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi ülkenin coğrafik olarak yaşadığı dengesiz gelişim süreçleridir. Şimdi olaya tekrar baştan başlıyoruz. Aslında kentsel dönüşüm mantığı da tam da bunun belki de en önemli başlangıçlarından bir tanesi. Ama biraz sanki bunu hafife alıyoruz gibi gözüküyor. Yani bunu biraz daha ciddi, belki buna yönelik farklı kurumsal yapıların ortaya çıkarıldığı, belki bir sadece bu konuyla alakalı bir bakanlık sisteminin oluşturulduğu ve yapıların yetkinleştirildiği, bu yapılar merkezinde var olan bir kurumun diğer yapı ve kurumlar üzerinde bir koordinasyon yetkisinin olduğu bir sistemi oluşturmak zorundayız. Şimdi bu işin yapımcıları ve vatandaş cephesindeki bu işin çözümcülerine baktığınız zaman bürokrasi içerisinde birçok konuda tıkanıklıkla karşı karşıya kalıyorlar. Kısacası ben süre kısa olduğu için üç başlık oluşturmak istiyorum. Bunun tabii birinci cephesi kamu. Kamuyla alakalı ana beklentimiz budur. Yani kesinlikle kentsel dönüşümü ülkenin en majör konuları arasında değerlendirip belki de merkeze koyarak ki ülkedeki birçok sorunu çözecek ana konulardan bir tanesi de budur. Yani dönüşüm aynı zamanda sosyal yapınızı da değiştiriyor. Yani siz bir Gazi Mahallesi'ni, bir Feriköy'ü, bir Fikirtepe'yi dönüştürdüğünüz zaman yeni bir yaşam biçimi, yeni bir sosyal doku yaratıyorsunuz. Yani toplumlar arasındaki var olan çelişkilerin de belirli bir kısmını çözüyorsunuz. İnsanlara daha farklı, kabul edilebilir bir yaşam biçimi sunuyorsunuz. Sosyal açıdan da bu anlamda önemli.
Bu anlamda baktığınız zaman bakanlık kesinlikle bu mantık içerisinde konunun ana kriterlerini oluşturmak zorunda. Yani Zeyyat Bey'in ana oluşturduğu tabloya baktım. Aslında tam belki de bir model olacak bir çalışma bu. Şimdi bakıyorsunuz bazı kentsel dönüşüm alanlarında altyapısı var mı yok mu firmaların belli değil. Hangi kritere göre bu işleri alıyorlar belli değil. Herhangi bir takipçisi yok belli değil. İşi alıyorlar, işin yarısını da havlu atıyorlar. Şimdi vatandaş geçen gazetede bangır bangır bağırıyor. Ben tam da bunu anlatmak istiyordum diyor. Yani verdikte ne oldu? Firma durmuş, iş yapılmıyor. İnsanlar boşaltılmış, kiraları ödenmiyor. Tam bir kaos havası. Bunu kesinlikle kamunun bir boyutta kontrol etmesi gerekiyor. Bu sistem içerisinde baktığınız zaman da müteahhit cephesinde, yapımcı cephesinde belirli ana kriterler var zaten. Yapım koşullarına uygun ana kriterlerdir bunlar. Yani iş bitirmesinden tutun, finans yapısından tutun, o teknolojik sisteme uygun yapıları yapıp yapmadığına kadar birçok kriterler var. Bunu kesinlikle kamu cephesinin aynı kendi yaptırdığı taahhüt sistemlerindeki kriterler neyse o çerçevede oluşturarak bu firmalara yeterlilik vermesi gerekir. Bu yeterliliğin iki başlığı var. Bir mali yeterlilik, bir de iş bitirme yeterliliğidir. Bu iki başlığı oluşturduğu zaman diğer tali başlıkların zaten ana unsurlarını yerine getiriyor demektir firmalar. Tabii burada Gazi Osman Paşa örneği gene iyi bir örnek. Aslında bir master planla çıkmak çok önemli. Yani biz bazı şeyleri yapıyor, ondan sonra yolda bazı sorunları çözüme cihetine gidiyoruz. Bu kesinlikle yanlış. Bence kentsel dönüşüm mantığı içerisinde 20 yıl sonra dönüştüreceğimiz yeni alanlar yaratmanın bir mantığı yoktur. Altyapısından üst yapısına kadar. Önümüzdeki 100 yılı planlayarak gitmemiz gerekiyor. Yani içme suyundan, kanalizasyonundan, ulaşımından, raylı sisteminden, aklınıza gelebilecek monorail sistemine kadar. Bunların hepsini bir bütünsellik içerisinde düşündüğünüz zaman bu merkezlerde modern, çağdaş, yaşanabilir ve önümüzdeki döneme de cevap verebilir bir sistem kurma şansını yakalayabilirsiniz. Bu bağlamda gene kamuya çok büyük bir görev düşüyor. Yani sadece şeyin değil, şehirlerin değil, mahallelerin, bölgelerin değil, ülkenin master planıyla hareketle. Yani bu dediğim nüfustaki ana dağılıma baktığınız zaman birilerinin bir yerden sürekli bir yerlere göç etmesinin ana unsuru ülke genelinde bir master planlamamız olmamasından kaynaklanıyor bu. Bu dağılımı kontrol etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu mantıkla baktığımız zaman master planı oluşturup yola çıktığınız çerçevedeki çalışmaların tüm bu unsurlarını bir araya getirdiğiniz zaman ancak sağlıklı bir dönüşümü yakalama şansına sahip olursunuz. Aslında kamu cephesinde değineceğimiz birçok konu var. Zaman yetersiz olduğu için konuşmalar esnasında o konuları tekrar aktarmaya devam edeceğiz. Ama buradan müteahhitler cephesine geçmek istiyorum.
Müteahhit cephesinden baktığınız zaman da burada genel işin yapımıyla alakalı konularla ilgili bir keşmekeşlik olduğunu görebiliyoruz. Yani arkadaşlar bakıyorsunuz bir adayla alakalı bir sözleşme yapıyor. 400 farklı şahısla 400 ayrı sözleşme yapıyor. Yani bu sözleşmelerin de belirli bir ruh olma zorunluluğu var. Yani belirli kriterlere göre oluşma zorunluluğu var. İlişkide çifte standart tam anlamıyla söz konusu. Yani bir arsa sahibiyle konuşurken farklı, diğer arsa sahibiyle konuşurken farklı konuşulan sistemler söz konusu oluyor. Oranlarla alakalı dengesizlikler var. Yani bunların belirli bir baza oturması gerekiyor. Yani birisi 60 verirken biri 50'ye yapıyor pozisyondaki o keşmekeşlik de aslında süreçleri tıkıyor. Yani 50'ye alan vatandaşa oradaki hak sahiplerinden herhangi birisi yani niye 55 değil, ikinci bir %55'li yaparken bu niye %50 yapıyor sorgulaması içerisinde süreci geciktiren faktörler ortaya çıkıyor. Yani bu cepheyi bir miktar daha güçlendirmemiz gerekiyor. Orada Nazmi Bey'in bahsettiği, ben aslında onu 110 bin olarak biliyordum. Demek ki kaçırmışız. 20 yıl öncesinde kalmışız. 330 bin faciası büyük bir facia. Yani herkesin sektörden alakalı ya da alakasız bu sistemin içerisine girmesi tam anlamıyla keşmekeşliğin daniskası. Burada da belirli bir kriterlerin oluşması gerekiyor. Yani eskiden vardı aslında A grubu, B grubu, C grubu müteahhit grupları. Bunu da Çevre Şehircilik Bakanlığı kendi bünyesinde yeni bir düzenlemeyle firmaları sınıflandırarak, belirli kategoriler oluşturarak, onların referans kriterlerini kendileri hayata geçirerek vatandaşların da bu konuda kimle nereye kadar gidebileceğini görebileceği bir sistem kurabilirler.
Ali Bey, ikinci turumuz da var. Biraz dinlendirelim sizi. İkinci turda tabii.
Çok kısa vatandaş cephesini de geçeyim. Yani vatandaşlar cephesinde de şunu söyleyeceğim. Aslında burada en büyük haksızlık iyi niyetli olanlar, yola çıkanlar çok mağdur oluyorlar. Burada 3'te 1, 3'te 2 mantığının kesinlikle uygulanması gerekir. Yani en sona kalıp orada farklı avantajlar içerisine girmeye çalışan vatandaşlık ruhunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu süreci tıkayan en önemli faktörlerden bir tanesi. Ama diğer taraftan da var olan fırsatçı, çantacı firmaların da vatandaşların mağdur etmesini engelleyecek, onu ortadan kaldıracak bir sistemi bir düzenlemeyle ortadan kaldırmanın zorunluluğu da vardır. Teşekkür ediyorum.